Ülkemizin önde gelen ilk nesil sanayicilerinden ve Anadolu Grubu'nun kurucularından olan İzzet Özilhan, on bir Mayıs bin dokuz yüz yirmi tarihinde Kayseri'nin Tomarza ilçesinde doğdu. Hacı Mahmut Bey ile Sarı Mehmetli Vesile Hanım'ın çocuğu olarak dünyaya geldi. Orta öğrenimini bitirdikten sonra babasının bakkaliye dükkanında iş hayatına atıldı. Anadolu'nun doğu illerinde demiryolu yapılan bölgelerde babasıyla birlikte dükkan açtılar. Bir yandan eğitimini sürdürürken bir yandan da babasına yardım etti. Trakya'da yaptığı askerlikten sonra İstanbul'da kalarak Tepebaşı'nda bir bakkal dükkanı açtı. bin dokuz yüz kırk altı yılında altmış bir yıl aynı yastığa baş koyacağı Türkan Hanım'la evlendi ve ailesiyle birlikte İstanbul'a yerleşti. bin dokuz yüz elli yılında kendisi gibi genç bir iş adamı olan Kamil Yazıcı'yla ortak olarak Anadolu Grubu'nun temellerini oluşturan ticaret ve sanayi şirketlerini kurmaya başladılar. İlk önce Tahtakale'de oyuncak, hırdavat ve kırtasiye sattıkları bir toptancı dükkanıyla başladılar. Ardından ithalatçılığa, sonra da sanayiciliğe adım attılar. İlk yabancı iş ortakları Çekoslovakya'dan oldu. Skoda pikaplarının ve Jawa motosikletlerinin montajına başlayarak otomotiv sektörüne girdiler. Anadolu Grubu'nun ilk sanayi tecrübesi de bu markalarla başladı. Otomotiv sektörünün ardından bira ve kırtasiye işlerine girerek dünyaca ünlü büyük markalarla ortaklıklar kurarak ülkemiz adına çok önemli girişimlerde bulundular. Bugün dünya çapında faaliyette olduğu tüm pazarlarda lider olan biralarını Türkiye'de bin dokuz yüz altmış dokuzda piyasaya çıkardılar. Türkiye'de kalem ve kırtasiye sektörümüzün en bilinen markası Adel'i hayata geçirdiler. Isuzu kamyonet üretim ve pazarlama faaliyetlerine başladılar. Dünyanın en önemli markalarından Coca-Cola ile işbirliğine giderek dünya çapında en önemli şişeleyicilerden biri oldular. bin dokuz yüz altmışlı yılların sonunda holdingleşme aşamasına gelen gruba, Anadolu insanının girişim gücüne ve başarma azmine olan inancın bir ifadesi olarak Anadolu Grubu adı verildi. Kamil Yazıcı, grubun ilk yönetim kurulu başkanı olurken İzzet Özilhan da yönetim kurulu başkan vekili oldu. Anadolu'dan kazandıklarını yine bu toprakların insanlarıyla paylaşma amacını taşıyan iki ortak, sosyal sorumluluklarını da hiçbir zaman unutmadılar. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Anadolu Eğitim ve Sosyal Yardım Vakfı'nı kurdular. Ülkemize ellinin üzerinde eğitim kurumu, yurt, spor salonu, hastane ve sağlık ocağı kazandırdılar. Anadolu Vakfı'nın eğitim ve sağlık alanında günümüzde de devam eden ve toplumumuza önemli katkılar sağlayan projelerinin temellerini attılar. İzzet Özilhan, bin dokuz yüz doksan yedi yılında Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı tarafından Devlet Üstün Hizmet Madalyası ile ödüllendirildi.
bin dokuz yüz yetmiş altı bin dokuz yüz seksen iki yılları arasında İstanbul Sanayi Odası Yönetim Kurulu üyeliği ve Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Yönetim Kurulu Başkan Vekilliği görevlerini yürüttü. iki bin yedide iki ortak, Anadolu Grubu'nun yönetim kurulundaki koltuklarını ikinci nesle devrettiler ve onursal başkan olarak görevlerine devam ettiler. Bu görevini vefatına kadar sürdüren Özilhan, iki bin on dört yılında yaşama veda etti. İzzet Özilhan'ın merhume Türkan Özilhan'la altmış bir yıl süren evliliğinden iki çocuğu ve beş torunu vardır. Anadolu Grubu, bugün kurucularının bıraktığı değerlerin ışığında, geniş bir coğrafyada, pek çok farklı sektörde faaliyetlerini başarıyla sürdürüyor.
Benim tavsiyem budur. İşini seveceksin. İşini sevdikten sonra başka bir şey düşünmene ihtiyacın yoktur.
İzzet Özilhan'ın hayat hikayesi, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Bir Hayat Hikayesi adıyla kitaplaşarak yayımlandı. Cumhuriyetimizin ilk neslinin Anadolu'dan çıkan bu başarı hikayesi, gelecek nesiller için ilham verici ve yol gösterici olmaya devam edecek.